Kem büyüt abi. Lan Kem gayet iyi. Dur şu videoyu hiç izlemedim ben. Togg'a hiç bakmadım ya.
Çektiğim ve en çok gurur duyduğum, mutlu olduğum video bu video olabilir sevgili dostlar.
Bir şey söyleyeceğim. Logo aktif. Alıcı gözüyle bakalım bakalım nasıl bir şeymiş. Oğlum ne kadar enteresan lan. Ana! Şuraya bak. Ben buraya oturur kırarım lan. Bunu normalde böyle arka koltukta yana geçmek isterken nereye oturacak üç kişi arkada oturmak istese? Götüne girer lan bu. Logo hariç güzel. Ya siktir edin şimdi oğlum. Kılıf uydurmayın. Boş ver logoyu mogoyu. Sen arabaya bak. Bu konsepttir tabi lan bu. O es gelmiş benim minik pıtırcığım, yayınlar eğlenceler. Sen es değilsin. Es, uyuz antipatik bir kız. Böyle pıtırcığım falan demez.
Daha videonun başında beğenirseniz çok mutlu olurum. Çünkü az önce bir lansman gerçekleşti. Bu
Konsept değil mi bu?
lansmanda togg Amerika'da, yani teknolojinin her zaman anlatıldığı yerde arkamda görmüş olduğunuz konsept aracı tanıttı. Bizim için gurur verici bir an.
Dinle işte amına koyayım.
Niye gurur verici bir an? Yani arkama baktım çünkü e, bakın burada Stellantis diye bir grup var. Yani bu grup ne anlama geliyor biliyor musunuz? Birçok önemli markanın yeni oluşumu. Yani içerisinde Chrysler,
You got them motherfucker.
işte Peugeot, Citroen, Fiat, hani Alfa Romeo gibi markaların yeni yüzü artık bu. Stellantis ve elektrikli araçlarla çıkıyor. Diyeceksin ki abi sen Togg'u anlatacaktın ya. Geri vardı.
Aynen abi, arabayı anlat ya.
Canlı yayın yaptım. Instagram'da binlerce etkinliğinde katıldı.
yedi yüz kişi gece gündüz çalışıyor.
Aga be. Kim bu abi?
Ya yapıyoruz, yapacağız da daha iyisini de yapacağız.
Gururdan, sevinçten bizim için gerçekten müthiş bir an.
Ya ablaya bakar mısın ya?
Şimdi gelin bu aracı biraz gezelim.
Sızdı arkaya. C E O'su.
Ondan sonra yeniden birlikte olacağız.
Kurucusu.
Çünkü burada hissettiklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Siz de lütfen yorumlarınızı aşağıda yazmayı unutmayın. Ben dün buraya çok böyle farklı yollardan gelmiştim. Ee, bu aracın üzerinde bir e, örtü vardı sevgili dostlar. Şimdi bu örtü artık kalktı. Ee, bir konsept araç
Birazdan şeyi açacağım. Açma o bagajı amına kodum diye biri atlıyor ya.
olduğunu söyleyebilirim. Şimdi öne çıkan özellikler neler? Tabii ki işte bataryası, menzili, bunlar çok konuşuluyor ama geliştirilmeye devam ettiği için e, şu anda bir değer paylaşmam söz konusu değil. Ama bu konsept araçtan Az çok geleceği tahmin edebiliriz. Daha önce bir S U V aracımız vardı biliyorsunuz. Gemlik'teki fabrikada ben sizlere göstermiştim. Onun da linkini paylaşacağım. Şimdi bir sedan araç karşımızda. Bakın ön tasarımı gayet iyi görünüyor. İşte şuraya baktığınız zaman aynalar
Aynayı çalmışlar lan.
dijital.
Kameradır.
Tabi bunlar seçime bağlı olacak. Şimdi yeni togg logosunu artık jantta da görüyoruz. Bence bu çok kıymetliydi. Hatta şöyle biraz zoom yapacağım. Evet, şu anda togg logosunu görüyorsunuz arkadaşlar jantta. Bu çok güzel detaylar. Yani üzerinde epey emek var. Yani öyle hadi hazır olsun gönderelim şeklinde bir araç değil. Ya şurada enteresan bir detay daha var. Yine biraz zoom yapacağım.
O da şey arkadaşlar. Güneş enerjisi.
Bakın paneller var şurada. Şimdi buradaki paneller güneş enerjisinden e, enerjiyi topluyor. Tabii ki aracın
Niye gülüyorsunuz oğlum? Doğruyu söyledim işte. Ha, öyle olmasını istemedim bir an ama harbiden öyleymiş. <laughs> Yani bu bayağı bizim karşı komşunun çatısında da böyle gözüküyor. <laughs> İzlemedim, hayır izlemedim de. Hani biraz daha tasarım yapılabilirmiş ya.
hepsini şarj etmez ama ihtiyaç duyulan gücü buradaki panellerden
Telefon şarjı dedim sadece.
sağlayabiliyor arkadaşlar. Şimdi biraz böyle içeri doğru girmeye çalışacağım. Şu an bir selfie stick'le e, çekimi yapıyorum. Bakın, bak burası mükemmel. Hem selfie stick'i uzatacağım hem de bir iPhone'la çekim yapıyorum. üç x optik zoom'u açacağım arkadaşlar. Şu anda aracın içine bakıyoruz. Bakın konsolda gayet güzel bir tasarım var. Renkler, kullanılan malzemeler çok iyi. Havalandırma kanalını görüyoruz. Ekran, kullanılan malzemeler çok iyi. Hava
Adamı eski sandım lan, bak animasyona bak.
Renkler, kullanılan malzemeler çok iyi. Havalandırma kanalını görüyoruz. Ekran olamaz böyle bir ekran. Uçtan uca bir ekran var.
Ulan şu ayrık değildir inşallah ya. Tamdır değil mi bu ya? Az önceki animasyonda öyleydi galiba. Ha ne o ne o?
Görüyoruz. Ekran olamaz böyle bir ekran. Uçtan uca bir ekran var. Direksiyon son derece sportif bir direksiyon. Yeni logomuz artık direksiyonda da var. Şuradaki konsolda dokunmatik işte kapıyı açıp kapatmamızı sağlayan butonlar var. Mesela oradan şoför dört tane kapıyı tek bir dokunuşla açabiliyor.
Ayrık ayrık. Dur bakalım.
Hemen şurada
Ya bu tabii konseptse bunun boşuna bakıyoruz da olsun.
çok güzel bir ambiyans var.
Emek var, emek.
Şurada bir ekran daha var havalandırmanın hemen altında.
As bayrakları.
Gerçekten çok
Yüzde kaçıydı bizim arabanın?
iyi görünüyor. Çok sade bir ara birim olduğunu söyleyebilirim. Direksiyon üzerinde çok az tuş var. Birazdan karşı tarafa da geçeceğim. Ee, şuraya baktığınız zaman koltuğu her yönde ayarlayabiliyorsunuz. Sadece ön koltuk değil bu arada.
Ha, götünüzden atmayın ya.
Arka koltukta da böyle bir şey var arkadaşlar. Diyebilirim. Gerçekten konsept onları hep beraber telefonla medya içeriklerini hem de araçla ilgili kontrolleri gerçekleştirebiliyor.
Abim içimi öldürdün abim.
Araçlarda olduğu gibi ters batarya şurada. Alt tarafa herkes soruyor bagaj açılıyor mu diye.
Arkasını merak ettim. <laughs> Bagaj açılıyor mu?
E, bagajı açmayı denemeyeceğiz.
<laughs> Dövüyorlarmış değil mi?
Togg logosunu burada görüyorsunuz.
Böyle arkaya gidenlere böyle bir iki üç beş kişi kilitleniyor hemen. Amına korum bak sen ne yaptın?
Far tasarımı gerçekten çok iyi. Zaten bagajı açmaya kalktığınızda da hakikaten güzel bir görüntü bizi karşılayacak gibi duruyor arkadaşlar. Böyle Audi A yedideki gibi böyle taraftan bakalım.
Arka tasarımı güzel olmuş konsol.
Şoför up display falan da
Ya şu logoyu değiştirsek mi ya? Yani bizimmiş gibi davranıyor da. Şu logoyu değiştirsek mi ya?
olur diye tahmin ediyorum. Direksiyondaki butonları görüyoruz. İşte sol tarafta ne var? İşte bir çağrı
Ama bak dikkat et. Her yerde logoyu çizebiliyorsun, yazabiliyorsun. Bak yapın logoyu. Ah. Tak tak. Ay dur yanlış yaptım. <laughs> Tak tak. Bitti. Ne kullanıyorsun? Tak tak.
geldiği zaman alabiliyorsunuz ya da ekranı, şoförün baktığı ekranı, içindeki bilgileri değiştirebiliyorsunuz. Sağ tarafta ses açma, kapatma var. Multimedya içerikleri yönetebilirsiniz anladığım
Bak ne izliyorsun? Tak tak. Başka? Buna bir anlam yükleyelim. Küçüktür büyüktür. Togg büyüktür. Küçük olanlardan. Sonsuzluk. Bu olsa balık oldu amına koyayım bu. <laughs> Bir saniye durun. Bunu böyle yapsak. Balık yaptım lan. Şş.
kadarıyla. Direksiyon çok sade. Direksiyonun hemen üzerinde iki tane kol görüyoruz.
Bak sahne spawn oldu hemen.
Bu arada direksiyon alt kısmı çok enteresan. Yani biraz daha geçin, grupa doğru geçeyim.
Ütü gibi.
O sadece her Avrupa ile bir aracı yine
Oy. Allah sağ olsun çekmiş video güzel olmuş. Aa shiftdelete lan bu.